Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Largopen nedir, ne işe yarar sorularına bu videoda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir ve bize destek olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Largopen tüm yaş gruplarında kullanılabilen bir antibiyotiktir. Ana etken maddesi amoksisilindir ve penisilin grubundadır. Bakterilerin neden olduğu üst ve alt solunum yolları iltihabı, akciğer, böbrek ve idrar yolu enfeksiyonları, cilt ve diş enfeksiyonları gibi hastalıkların tedavisinde kullanılır. Eczanelerde reçeteli olarak 500 mg veya 1000 mg tablet, kapsül ve süspansiyon şurup hazırlamak için kuru toz formlarında satılır. Mide bulantısı, ishal ve deride döküntü gibi hafif yan etkilere yol açabileceği gibi penisilin alerjisi bulunan kişilerde ölümcül sonuçlar yaratabilir. Bu nedenle mutlaka doktor kontrolünde kullanılması gerekmektedir. Değerli izleyiciler, bugün sizlere Largopen nedir, ne işe yarar, yan etkisi nelerdir bundan bahsettik. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.